Avrasya Blockchain Zirvesi'ne hoş geldiniz. Etkinlik nasıl geçiyor? Duygularınızı alabilir miyim?
Çok keyifli geçiyor. Zaten bu çok gelişen, hızlı gelişen bir piyasa olduğu için herkes her sene yenilikleri duymak için geliyor. Çok güzel yenilikler de duyduk. Çok farklı perspektifleri de alabildik. O çok faydalı oldu. O yüzden memnun oldum buraya gelmekte. Güzel bir tecrübe oldu benim için.
Blockchain zincirinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Blockchain zinciri, yani blockchain genel anlamda kaçınılmaz bir gelecek. Bunu görüyoruz. Benim 2018'de bir köşe yazım var. Biraz cryptocurrency'lerin geleceği çok kesin olmayacağıyla ilgili ya da en azından 3-4 tane cryptocurrency dışındakiler belki geleceği çok iyi olmayacaklarını gibi bir yorum yapmışım ama yanlış olduğumu şu an ifade etmek mecburiyetindeyim. Çünkü gerçekten tersi oldu. Yani evet, bahsettiğim 3-4 currency belki hala güçlü ama çok daha büyük bir ekosistem oluştuğunu görüyoruz ve bunu benimsemek de artık muvaffak olmak isteyen finansal aracıların yapacağı tek hamle ya da başımızı kuma gömüp de yok biz blockchain'e inanmıyoruz, olmayacak falan diyebiliriz. O zaman çok geri kalırız. O yüzden böyle bir şeye anlamak ve benimsemek lazım.
Peki ülkemiz için nasıl fırsatlar sunuyor bize?
Çok büyük fırsatlar sunuyor. Şöyle ki geleneksel finans merkezi olan ülkeler, gelişmiş dediğimiz, tabir ettiğimiz ülkelerin finansal piyasalarına rekabet için bir fırsat bu. Onlar belki daha yavaş, yani dünyanın en büyük bankaları diyelim, en büyük aracı kurumları Amerika'da, İngiltere'de ve benzeri yerlerde. Bunların çoğu gelecek 10 sene içinde yok olacak. Yani isimleri yazın bir kenara. Göreceksiniz ki teknoloji bunları batıracak, açık söyleyeyim. Ya çok küçülecekler ya da batacaklar. Bu arada bu benim sözüm değil, oradaki çalışan üst seviyedeki insanların kendi sözleri. Biz ya bu işi yaparız ya benimseriz ya da biz yok olacağız. Ya bunu farkındalar. Bu Türkiye için ve tüm gelişmekte olan ülkeler için büyük fırsat. Nasıl 100 senelik finans tarihi nasıl atlayabilirim 5 sene içinde, 10 sene içinde? Bu da böyle bir fırsat. Yani blockchain'i benimsersek ve onu düzgün bir şekilde kullanırsak o zaman Türkiye onlarca sene birkaç sene içinde atlayabilir, ileri geçebilir.
Blok zinciri dedik. Bir de işin kripto para boyutu var. Evet. Kripto paralar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte kripto paralar henüz biraz volatil bir piyasa malumunuz. Ne olacak gelecekte? Bu az önce başka bir konuşmacı da dedi ya, coinlerin yarısından fazlası belki yok olacaktır. Olabilir. Nasıl 1800'lerde Amerika'da malumunuz birçok eyaletin kendi para birimi vardı. Almanya'da da her eyaletin kendi para birimi var olup birçoğu yok olduktan sonra hakim olan birkaç para birimi kaldı ve ilerledi. Muhtemelen öyle olacak gibi gözüküyor. Şu anki para birimler mi devam edecek, başka para birimler mi oluşacak onu bilemem tabii. Ama genel anlamda cryptocurrency'ler için gelecek parlak gözüküyor.
Peki kalıcılığı hakkında bir öngörünüz var mı?
Yani cryptocurrency'ler genel anlamda kalıcılığı var olduğuna inanıyorum. Şu anki cryptocurrency'ler kalıcı olacak mı bilemiyorum. Muhtemelen en büyük olanlar kalıcı gibi gözüküyor. Tabii onu kimse bilemez. Ve işte ne kadar fazla blockchain şey görürse, adoption görürse, benimseme görürse o zaman daha güçlü olacağına inanıyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.